Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yeni bir oyuna hoş geldiniz. E S oynuyoruz. Bilgisayarda yüklemeyi başardım. İşte amacımız yirmi tane şey bulup buradan tüymek. Şimdi üç tane bulduk. Süre gizli kitap. Adam burada ne yapıyordu? Lanetli kitaplar, ritüeller ve kurbanlar. Bu iyi alamet değil. Allah Allah, buraya geldi. Kapı açıldı ama. Aa, dost bir geliyor. Ee, tamam. Kapıyı kapa bakayım. O içeriye giremiyordu değil mi lan? Oo dost bir, o dost bir. Nasıl çömeliyorduk? Çömelme tuşu var mı ya? Çömelme. Oğlum bu hep İngilizce yazıyor, ben hiçbir şey anlamıyorum ki ya. J değil, M değil. Q değil. E neymiş? O da değil. E de değil. Yok galiba, yok. Amına kodumun karısı bir gitmedi ki başımızdan. İyi, o, o mal yukarıda. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Televizyon gidip geliyor. Sakın çıkma. Nereye gidiyor lan? Yukarı mı gitti lan? Yukarıda. La hayır. Hayır. Koş la koş. Of. Ne kodum, daha önce koşmaya başladı.
Git. Kapı niye titriyor ya? Heh, göz de bitti. Şu tam yukarı çıksın. Ya. Onun ben amına koyayım bunun ben var ya. Oluyor lan. Tamam var yukarıda. Hızlı yine alıyorum. Yani aşağı iniyor. Orospu aşağı iniyor ya. Orospu geliyor. Koş! Koş! Of. Heyecan yaptım ya. Dur. Ulan var ya. Olsunu. Geldi. Gir şuraya. Ulan. Hepsi kötü görünüyor. Burada da bazı ritüeller yapılmış gibi. Burada da ne olmuş? Bunun sahibi nerede? Alayınkinde ha. Alayınkinde. Oğlum önden geçtim. Resmen önden geçtim ya. Onda. Göz var mı?
Oraya ışınlanmayacağım. Işınlanırsak nane yeriz çünkü. Bir tane de burada buldum. Güzel. Orada yok, çok iyi. Hastane sınıfı ilk yardım çantası. Hastane muayene <coughs> Hastane muayene odası için bir standart, bir ev için ise sıra dışı. Muhtemelen birileri uyku ve gece atıştırmada sorun yaşamıştır. Nedenini tahmin edebiliyorum. Çikolata parçacıklı kurabiyeler en azından onlardan geriye kalanlar. Hmm, burada. Önümden geçti gördüm. Heh, siktir oraya. Evet. Çıkışı bul ve kaç. Kendimi labirentteki fare gibi hissetmeye başladım. Ben de öyle hissediyorum ki. Nottan düzensiz öylece bırakılmış. Burada bir ritüel hakkında bir şeyler var. Tamam. Doz dozerden bir şey çıkacak. Göz çıktı. Oh olamaz, bu oydu. Bundan eminim. Resmen aynısıydı. Bu yerin terk edilmiş olması gerekiyordu. Ve şimdi ben onu görüyorum. Neden? Onun beni çağırmaya da devam ettiği, hala gölgelerin içinde olduğu düşüncesinden kurtulamıyorum. Ne yapacağım? Anayınkini yap, anayınkini. Heh. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu kısa oldu ya. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.